Günaydın arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fasulye, dilme fasulye, etli dilme fasulye yemeği yapacağım. Bunun için bir kilo fasulyem var. Bir büyük baş soğanım var. iki adet soyulmuş domatesim var. Küp küp doğranmış. Bir kaşık salçam var, domates salçası. Zeytinyağım var. Birkaç diş sarımsağım var. Etim var. Ve toz biber, pul biber karışık baharatım var. Öncelikle soğanlarımı kavurarak işe başlayacağım. Evet arkadaşlar, soğanımı, etimi zaman açısından ben biraz kavurdum. Etim suyunu çekene kadar kavurdum. Sonra soğanlarımı ilave ettim. Beraberinde tekrar soteledim. Şimdi salçamı koyacağım. Bir kaşık salçam vardı. Salçamı ilave ettim. Bu arada tenceremin altını birazcık kıstım. Domateslerimi ilave edeceğim. Domateslerim biraz sotelendikten sonra dört diş sarımsağım vardı. Onları doğradım. Onu ilave ettim. Bunu yapacağım. Arkadaşlar bugün evde ne pişireceksem onu çekip atıyorum. Pul biber, toz biber karışımım vardı. Onu serpiştireceğim. Biraz da onunla beraber. Bu arada suyumu koydum arkadaşlar. Isıtıcıma sıcak su ilave edeceğiz. Fasulyemi kattım arkadaşlar. Kendi suyunu verene kadar şöyle göstereyim ben size. Tabi telefonuma buhar geliyor. Uzaktan çekmek zorunda kaldım. Kavurdum. Üstünü geçecek şekilde sıcak suyunu vereceğim. Bunu ben düdüklüye koydum. Düdüklüde yapacağım. Çünkü biraz acelem var. Siz normalde pişirebilirsiniz. Şöyle bir harmanlayacağım. Tamamen buhardan dolayı Yemeğimi gösteremiyorum. Evet. Ve düdüklümün kapağını kapatacağım. Bu arada arkadaşlar kavururken ben tuzumu koydum içine. Tuz ölçüsü vermek istemiyorum. Çünkü herkesin ağız lezzeti farklı. Bunu her defasında vurguluyorum. E, tenceremin ağzını kapatacağım. Bir yirmi dakika pişireceğim. Sonra tekrar bakacağım. Duruma göre. Bunun yanına arkadaşlar ben e, köyde yaptığım yaş tarhana dediğimiz tarhana çorbası yapacağım. Bunu da size çekeceğim. Arkadaşlar yemeğim pişti. Altını söndürdüm. Bu şekilde dilme fasulye yemeği yaptım bugün ben sizlere. Yanına pilavım var. Yoğurdum ve tarhana çorbam. Bunu köyde yapmıştım arkadaşlar. Yaş tarhana deriz buna. Şöyle bir sosum var. Birazcık daha koymak istiyorum. Kırık buğday, domates, kapya biberi. Bu şekilde karışık bir tarhana çorbam. Bir gün burada tarhana yapacağım arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Sizlere taze fasulye yemeği yaptım. Dilme fasulye, etli dilme fasulye yemeği yaptım. Kendimize eve ne yapıyorsam bu şekilde sizlere çek, çekip atıyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur videolarımı. Videolarımı beğenirseniz beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Abone olmanızı rica ediyorum. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun.